Evet sevgili Batıyorum izleyicileri, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Tokyo 2020 Paralimpik Oyunlarında 11. günde geride bıraktık. Bugün yine sporcularımız birçok farklı spor dalında ülkemizi temsil ettiler. Hemen günün sonuçlarına ve son gün olan yarının programına birlikte bakalım. Videoyu beğenmeyi, video hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında paylaşmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Atıcılık 40, karışık 50 metre tabancada bugün 3 temsilcimiz vardı. Murat Oğuz sıralama turunu 519 puanla 34 sporcu arasından 18. olarak bitirdi ve finale kalamadı. Yine karışık 50 metre tabancada Aysel Özgan sıralama turunu 515 puan yaparak 34 sporcu arasından 22. olarak finale kalamadan tamamladı. Tokyo 2020 macerası atıcı sporcularımızın, bu üç sporcumuzun tamamlandı. Ayşegül Pehlivanlar da son atıcılık sporcumuzdu bugün için. Karışık 50 metre tabancada yarışan, o da 519 puan yaptı ve 34 sporcu arasından 17. oldu. Biliyorsunuz Ayşegül bu oyunlarda ülkemize gümüş madalya kazandırmıştı. Evet, okçuluk karışık takımda son 16 turunda Büyük Britanya ile karşılaştık. Yağmur Şengül ve Sadık Savaş'tan oluşan milli takımımız Büyük Britanya'ya 5-1 kaybederek ilk turda elendi maalesef. Devam ediyoruz. Tekerlek sandalye basketbol milli takımımız Avustralya ile 5. lig maçına çıktı. Maçtan 74-58 mağlup ayrılan takımımız oyunları Paralimpik 6.sı olarak tamamladı. Ve Tekvando'da bugün Şeyma Emeksiz Bacaksız çeyrek finalde Ukraynalı rakibi Yulia'ya 22-10 kaybetti. Artı 58 kilodaki temsilcimiz repesaj birinci maçındaysa Avustralya rakibi Watson'a 36-2 gerideyken hakemin oyunu durdurması sonucu mağlup oldu ve oyunları madalyasız tamamlamış oldu. Yine aynı şekilde Mehmet Yakut artı 75 kiloda Rus Paralimpik Komitesi'nden ATV 30'a 8 kaybetti. Çeyrek final maçını ve repesaj birinci maçında bronz madalyaya ulaşabilmek için yaptığı maçta Meksikalı Pedroza ile karşılaştı ve 23'e 2 tatamiden mağlup ayrıldı. O da madalyasız ve iyi bir sonuç alamadan Tokyo 2020'yi tamamlamış oldu. Ve badminton'da bugün üzüldüğümüz bir sporcumuz Emine Seçkin teklerde yarı finalde dünya bir numarası Çinli rakibi Liu'ya 2-0 kaybetti. Fakat bronz madalya maçında Japon rakibi Yazamaki'ye gruplarda yenmiş olmasına rağmen 2-0 kaybetti ve Paralimpik oyunlarını 4. sırada tamamlamış oldu Emine Seçkin. Ve hemen artık son günün programına geçiyoruz. Bu da batıyorum olarak Tokyo 2020 Paralimpik oyunlarına ilişkin yaptığımız son yayın. Bundan sonra sadece madalya alan sporcularımızla ilgili de bir içerik oluşturacağız. Yarın sadece iki sporcumuzla oyunları kapatıyoruz. İkisi de karışık 50 metre yüzük oyun tüfekte yer alacaklar. Erhan Coşkuner saat 3.30'da sıralama turunda yarışacak ve ilk 8'e girerek finalde yer almak için atışlarını gerçekleştirecek. Final 5.30'da Erhan Coşkuner'le birlikte aynı dalda karışık 50 metre yüzük oyunda Savaş Üstün saat 3.30'da sıralama turunda, 5.30'da da finalde olacak. İnşallah. Evet, madalya sıralamasıyla videoyu kapatıyoruz. Çin inanılmaz bir oyun performansı, inanılmaz harika bir rekor kırdılar. 92 altın madalya aldılar. Büyük Britanya'nın 40 altın madalyası var. Rusya'nın 36 altın madalyası var. Biz ise 2 altın madalya, 4 gümüş madalya, 9 bronz madalyayla oyunları şu an için 41. sırada sürdürüyoruz. Toplam madalya sıralamasında ise 25. sıradayız. Biraz daha iyi olabilirdi ama sporcularımız gerçekten 10 madalya olan rekoru 15 madalyaya çıkardılar. Kendi adımıza rekorumuzu %50'lik seviyede arttırmış olduk. Umarız bundan sonraki oyunlarda artık 20'nin üzerine çıkar madalya sayımız. Ülkemizde bu kapasite var. Çünkü evet, videonun sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yarın Tokyo 2020 Paralimpik Oyunlarında madalya kazanmış sporcularımızdan derlediğimiz özetle birlikte olacağız. Herkes kendisine iyi baksın. Görüşmek üzere.